Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çoğu gündür PUBG çekmiyoruz. O yüzden bugün PUBG çekeceğiz. Arkadaşlar benim kıyafetim neden böyle? Hayır arkadaşlar, kostümümüz gitmiş. O zaman bunu takalım. Sonra bunu takalım. Yoksa bunu mu takalım? Bence bunu takalım arkadaşlar. Sonra şunu takalım. Şapkalardan hiçbir şey takmıyor arkadaşlar. Aha arkadaşlar şu ayakkabı. Ama neden ana çıplak olduk? He, bu çünkü kostüm ya. <laughs> Ana. Arkadaşlar ben şu maçı seviyorum. Herkes galiba bu maçı seviyordur. Ve şimdi oyunumuza girmeye gidiyoruz. Ya neden buraya giriyor? Arkadaşlar kuzenlerimle de PUBG videosu çekmemi istiyorsanız like like like. Arkadaşlar ne oldu? <laughs> Arkadaşlar başlıyoruz oyunumuza. Evet şimdi. Heh, arkadaşlar. Anam. Anam anam. Piti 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 piti. Arkadaşlar ölüyoruz. Arkadaşlar pencerenizi yani şöyle değiştirebiliyorsunuz. Bağım şimdi oldu mu? Yok olmadı. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunun özelliğini ben size göstereceğim. Maç başlasın. İlk nereye atlayalım arkadaşlar? Halloween diyenler yoruma yazsın. O zaman nereye atlayalım? Halloween'e değil. Şuraya atlayalım. Yok orada çok insan olur. Şuraya atlayalım. Hemen. İptal edelim. Arkadaşlar. Zıpla demiyoruz kesinlikle çünkü oraya atlayacağız.
Arkadaşlar sesini niye açamıyorum? Çünkü o başka dil biliyor. O yüzden açamıyorum sesleri. Yani yanlış bir ses çıkar diye. İnşallah buraya hiç kimse atlamıyordur derken neyse biz kurtuluruz. Buradaki adamlar kötü oynuyor. Silah bulabilirsek oynayabiliriz. Ay, buraya gelirse olur. Ve gelmesin, ben korkuyorum. Niye ateş ettim ben? Kaç. Ana burada daha kötü yakalar. Arkadaşlar bakın. Sen kimi öldürüyorsun ne? Arkadaşlar şimdi yani böyle oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu bırakalım. Bu kötü. Öl. Ölsene. Ya Rabbi arkadaşlar ölmüyor. Arkadaşlar öldürelim bunu ilk. Şaplak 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 şaplak. Şaplak ye. Arkadaşlar şimdi bunları alacağız. Bakın şimdi gösteriyorum size arkadaşlar. Bakın böyle koca koca gidiyorsunuz. Böyle balonu açıyorsunuz. Adam. İşte adam var. Kaçın. Oy güzel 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 silah. Ama arkadaşlar ölüm vaktimiz geldi herhalde. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ben bu maçlarda zorlanıyorum. Lütfen bana yardım edin bu maçlarda. <laughs> Arkadaşlar şimdi oy onam kim sıktı? Öl öl. Papa. Ya ölsene. Öl. Uy, o ne? Kaç x? Kaç x bu? 3x. 4x bu. Tamam.
Arkadaşlar şimdi bunu açalım.
Sen yazdın mı?
Görüntüler. Görüntüleri açtık. Görüntülerden şimdi bize ne verdi diyeceksiniz. Görüntülerden sandıkları araştıracağız. Sandıkları bulamadığımız yerlerde o bulacak. Yani göstergemiz. Şimdi şuraya doğru atlayacağız. Çünkü orada bir sandık var. Koşalım arkadaşlar, koşun. Arkadaşlar bir de şunu söylemeyi unuttum. Bu zıplama şeyimiz her türlü doluyor. 3 tane hakkımız var. Onları bitirsek korkmayın. Doluyor. Yani üzülenler olursa yani bu öneriyi veriyorum. Uy arkadaşlar para para para. 3x. 3x alalım mı arkadaşlar? Bizde var. 3x mi var bizde? Evet 3x varmış. Şunu at. Bunu tak. <laughs> O ne? Ha, tüfekmiş. Tarmalı tüfeği. Aa, anam. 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 Bak şimdi şuraya doğru atlayacağız diyeceğim. Ay oraya. Koş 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 koş. Arkadaşlar yani yeni, yeni değil yani eski videolarım PUBG falan vardı. Onları oynuyordum. Yani bugün de PUBG oynuyorum. Koşalım. Arkadaşlar daha çok PUBG videosu gelmek isterseniz abone olmayı unutmayın derken onu dırıt dırıt öleceğiz. Arkadaşlar ben iyi oynayamıyorum. Şak şak iyi oynuyorum. Ama turboya basalım yine de. Bas! Anam canım gitti. Yardım edin. Anam. Bu adam çok seri.
Doğrudur detaylı. Ben bir şey yapmıyorum yani.
Bak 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 bak. As. Aa! Arkadaşlar. Hemen çıkalım oyundan. Lootlarımızı almasınlar. Arkadaşlar lootlarınızı alırsalar çok güçlenirler. O yüzden hemen oyundan çıkın. Arkadaşlar hızlı gönder. Bakalım kim gelecek. Hiçbirisi gelmedi. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.